Oku.
Tersak dükkan.
He.
Yani dükkanın çatısındaki kırlangıç.
Perestuyi bir kırlangıç.
Yani bir kırlangıç.
Dükkanın çatısında.
Nerede?
Der saklı dükkan.
Dersak
Dükkanı
Gof.
Ha.
kefş duzi.
Olmuyor.
Kefş
ayakkabı mı?
ayakkabı.
Ayakkabıcı mı?
Duhten dikmek.
Dikmek. Ayakkabı tamircisi.
Duz geniş zaman hali.
Tamir.
Keşf duzi ayakkabıcı.
Bir ayakkabıcı dükkanı.
Ayakkabı diken. Yok, o mastar yapan, isim yapan.
Hı, ayakkabıcılık o zaman.
Kapıcı, ayakkabıcı dükkanının çatısında.
Evet, ayakkabıcı dükkanının çatısında bir kırlangıç.
Özne olmuyor.
Ha tamam.
Lane da daş.
Anladım. Anlam değişiyor. Tamam.
Anladı, tamam.
Anladım.
Evet.
Yuva var. Yuva yaptı.
Yani.
Devam et.
Lane daşt yuva yap.
Yuva.
Daşt. Sahipti gibi.
Ti.
Yuva.
Yuvası vardı.
Ama bunu mesela yuva yani.
Yuva yaptı olur mu?
Bu ayakkabıcı
İn kefş dus ki es
He.
ahali.
ahali is İstiraus mı?
Börek.
Böyle.
He. Strasbourg. Strasbourg yani.
Aa,
Allah kahretsin. Evet.
börek olma.
Evet.
Strasbourg. Orada bitiyor mu? Bitmiyor.
Bitir bakayım orada, bitirebiliyor musun?
Bitiyor. But. But da bitiyor.
Zeynep çalış.
Bitmiyor.
But da bitiyor dedim ben de.
Tamam. Evet.
Kameranın önünde yani siz de. Biz de konuşmayalım yani hocam.
Tamam hadi. Tercüme etsene.
Ya sanki kim izliyor ya?
Yok, edemiyorum sadece.
Esengül.
Diyor ki bu ayakkabıcı ki ne olmuş ona?
He.
Bakalım. Ahali yani Strasbourgluymuş.
Strasbourg ahalisinden.
Strasbourg ahalisindenmiş. Ahaliyi tamam. Strasbourg.
Ahali Strasbourg bu.
Ahalisindendi.
Ahalisinden de Strasbourgluydu yani.
İdi.
Tamam, doğru dedin zaten sana.
Ha tamam.
Muhammed. Bu yan cümlecik değil mi?
Evet.
Cümle bitmedi.
Bitti.
Kar, calibi mi?
Kâr-ı cariye.
Evet.
Kârı calibi.
Kert.
Büyük
Celbeden yani ilginç.
ilginç kar yapmış.
Dikkat çekici. İş, iş.
Kar.
Ne zamandan beri kâra kâr diyoruz?
Yani
Calip mi?
Kârı calibi kert.
Kert. İlginç bir iş yapıyor.
yap.
Evet.
Yaptı.
Yaptı. Kert.
Yani
Hengâmı
Ne?
Gucci Perestu.
Behengamı kuçu perestu.
Perestu. Kırlangıç göçünün
Kırlangıcın göçünün zamanında
aman neydi?
Engame diyecektin değil mi?
Tamam ya.
ne yaptı?
Bir şey.
K.
Kağızi.
Bir kağıt. Berpayı an onun ayağına bes ne bağladı?
Bir kağıt.
Kağıdı, bir kağıt. Ve
Ve berruyi
Kağıt.
kağız nüvişt.
evet. Evet.
Kağıdın yüzüne
Kağıdın yüzüne
Yüzüne yazdı.
yazdı.
Heh.
yazdı.
Ne yazdı?
Perestu koca mirevi.
Heh.
Perestu nereye gidiyor?
E.
Kırlangıç.
Kırlangıç nereye gidiyor?
Revi.
Gidiyor.
Gidiyorsun.
Gidiyorsun.
Gidiyorsun. Ha, çok
Kırlangıç nereye gidiyorsun?
Bugün de
mantıklı.
Evet.
Tamam.
<clears throat> Behar bad
Evet.
Sanki
Behar bat.
hengami. Behar bad hengami.
Yani yok. Behar bat yani sonraki bahar.
Hı hı. Hengami.
Sonraki bahar.
Hengami ki
Hengami ki
Evet. Bir vakit ki
Perestu Perestu
Perestu kırlangıç.
ezgu kuç baz
Evet.
vazgeç.
Göçten.
göçten. Hocam çevirerek mi gidiyoruz?
Vazgeçti.
Öyle okuyayım ben.
Öyle yap.
Tamam. Baz <coughs> geçti. Geri döner.
geri dönüyor.
Döndü.
Geri
Döndü.
Döndü.
döndü. Vazgeç. Behar bat. Sonraki bahar. Hengami ki perestu es kuç. Vazgeç. Göçten geri, kırlangıç göçten geri döndüğü zaman, relative clause, döndüğü zaman,
Sonraki bahar oluyor yani. Ver hemen kağızi ki be payeş beste şöde بود.
evet, ne buraya kadar?
Tamam. Ber hemen yani o
Berheman kağızi, hem işte o, hemen değil mi?
hemen o anda
İşte o kağıt ki
o kağıt ki bayeş ayağı onun ayağı bepayeş onun ayağına
bepayeş, onun ayağına
Bağlanmıştı.
Bağlanılmış.
bağlanılmıştı.
bağlanmıştı.
Yani in nüişte
Hande.
hande mişo.
Civan.
Evet, yani
Yani bu yazı
evet, bu yazı işte bu yazı
Vardı.
Okunuyordu.
çalış.
Hande. Tamam.
okunuyordu.
Hande Mişo okunuyordu.
Drop etmek.
Ve pire
Withdraw.
Evet. Şu yazı okunuyordu.
Drop.
Nereye gidiyorsun diyor ya.
hı hı.
Be Pire. Pire'ye gidiyorum. Pire bir şehrin ismi.
Hmm,
Bilmiyorum şimdi bizdeki şehri.
tamam.
Pire'ye gidiyorum. Pire'ye sadece.
Pire'ye derhane-i
Yine.
Nikopolos.
Nikopolos.
Nikopolos'un evine. Kağıtta bu yazılıymış. Adam bağlamış kağıdı göndermiş. Geliyor üzerinde de bu yazı çıkıyor. Evet.
Bein tertip.
Evet. Bu şekil üzere yani.
Bu düzen.
Buna, bu tertibe, yani bunun üzerine.
Yine yanlış
Kevşeduz.
Hayır.
Kefşduz.
Kefşduz.
Fehmi ki.
Fehmid ki.
Evet.
Düşündü ki.
Evet. Ayakkabıcı anladı ki.
Yani zemistani in ferestu.
Heh.
Sadaha.
Bu kırlangıcın kışlık yuvası.
Yani Sadha. Evet, bu kırlangıcın yuvası.
Turuncu. He. Kiremitleri.
Kiremit.
Evet.
Sadha kilometre.
Yüzlerce.
Kilometre.
Kilometre.
Vay.
Ha.
Vay.
Evet. Hepsi mest oldu. Vay kilometre. Evet.
Yüzlerce kilometre.
Kilometre falan yazıyor.
Evet.
Yüzlerce
Yüzlerce kilometre.
Kilometre. Ba laneyi
Şimdi de 100 TL'den arkadaşım.
Evet.
Babistani
O.
O.
o onun yazlık
Onun
Yazlık yuvası.
Yazlık
yuvasıyla
yuvası ile
aha, yuvasıyla kışlık yuvası arasında herhalde onun
kışlık. Evet.
Yüzlerce kilometre.
yüzlerce kilometre fasıla daret.
Fasıla.
Evet.
Ara.
Ara var yani mesafe var.
Aralık var.
Evet.
Ara var. Tabii.
Ve
Ve in tamam sıradaki hocam.
Tam
sıradaki, hadi bakalım topu attı Raziye.
Ben seçiyorum.
Ve in perendi
Kuçek.
kuçek.
Heh.
Küçük küçük.
Ha evet, küçük küçük.
Kanatlı mı?
Ne diyor?
Ha?
Perende.
O ve küçük.
Kanatlı.
Ha küçük.
Bu küçük kanatlı.
Bu küçük kanatlı.
Yani kuş.
İn rahra.
Perende kuş demek ya, uçan.
Yola.
İn rahra.
İn rahra bu yolu.
Bu yol.
Evet.
Bu ne?
Bidun. Ne demek?
Bidun ne hocam?
Bidon hocam.
He, bidon. <laughs> Sızsiz.
Ha evet.
Ha.
Biliyorum işte.
Bidun göremedim. Ha. Bidun iştibah.
Bidune iştibah.
Bidun iştibah. Şüphesiz mi? Şek.
Yok.
Benzer.
İştibah kerden geçti. Geçen
Geçme. Geçme.
o zaman söyleyelim.
Sen yapın.
Yanılmadan, hata etmek, yanılmak, karıştırmak. Ben geçtiğini biliyorum da.
Yanılmaksızın.
Söyleyeyim.
Bulacağım şimdi.
Bedun iştibah.
Mi
Karıştırmaksızın, yanılmaksızın.
mi peymayet.
Heh. Bu da geçmedi deyin. Peymuden.
Peyma.
Aa, geç.
O geçti.
Heva peymayı örnek verdim zaten.
Uçmak.
Heva peymani.
Yol kat etmek. Yol almak.
Heh, evet.
Yol almak.
Ha.
Hocam kaleminiz çok kara yazmıyor. Göründüğünü de sanmıyorum ekranda.
Peymane, peymanet mi?
Değiştirdim artık kalemi.
Peymuden.
Mi peymayet. Fiil.
Peymuden.
Evet. Peymuden. Peymay. Peymay.
Ha, fermuden fermay.
Peymayde
Evet.
Peyma da peymayda oluyor mu?
Oluyor.
Neydi bu?
Ve be haneyi ne diyor?
Yol almak mı?
V B
Haneyi kabli ne bu?
Kabli.
Doğru konuşuyor da.
Kabli hot.
Kabli hoca.
E.
Kabli ne?
Kendinin önceki evine.
Ha.
Eski ev.
Baz mi gerdet.
Evet. Vaz mi geldi?
Geri dön.
Hep attım okunuşları. Hepsini tutar.
Geri dön.
E.
Gerdet. Her şey geri döndü. Geri dönüyor.
Yanlış. Evet.
Geliyordum.
Bunun mastar halini söyle.
Baz.
Söyleyemezsen.
Baz geçten.
He. Ödüm patladı tabii, değil mi?
Gozeşten diyecektim az daha.
Vazgeçten vazgert. Tamam.
Kabl önceki.
Evet.
Evet.